İşte karşınızda Türk bayrağının hilali. Tek pilotları. Onlar gökyüzündeki milli takımımız Türk Yıldızları. Türk'ün cesaret edebileceği hareketi için hızla yaklaşıyor. Sıradaki muhteşem hareketi. Bir, iki, üç ve dört. Bir kez daha hazır. Her şey vatan için. O liderimiz sağ tarafınızdan geliyor.
Birkaç tanesi de buradan katılıyor. Bakın! Bakın!
Evet, kim bilirimiz öndeyken şu anda burun kaldırıyorlar.
Bence çok güzeldi. Ee, Adana'da olması bence daha güzel oldu. Bu şehrimizde böyle güzellikleri görmek bence çok güzel oldu. Teşekkür ederiz diyelim.
Türk Yıldızlarını da beğendin herhalde.
Evet, beğendim. Çok güzeldi her şey.
Muhteşem. Ben zaten oldum. İlk Türk Yıldızları burada gösteri yaptılar iki bin birde. O zamandan beri hiç kaçırmam. Yıllardır gelmiyorlardı. Ben zaten Eskişehir'de Hava Kuvvetleri'nde askerlik yaptım. Birinci Taktik Hava Kuvvetleri'nde. Oldum olası askerliğe karşı merakım var. Çok nefis bir şey. Ben altı gün boyunca da gelirim. Hiç bıkmam yani.
Beğendiniz.
Beğenilmez mi ya? Türk ordusuyla, Mustafa Kemal'in askerleriyle gurur duyuyoruz.
Bayrağımızı semaya kazıyanlar. Yıldızlarımız aynı zamanda sol yerdeyken tonolarıyla giderek daha da yaklaşıyor. Bir dap gibi döndürerek ay ile yıldız gibi dakikalar. Şimdi de bile bir sanat haline getirebilen Türk pilotlarını biliyorsunuz. beş ve altı numaralı sololarımız sol tarafınızdan. Bulduk, biz yaşadık, biz varız. Hareket.
Sıkı bir G manevrasıyla dönüşlerini yapıyorlar. yedi yüz kilometre hızla birbirlerini takip ederek sağınızdan ve solunuzdan geliyorlar. Sağınızdan ve solunuzdan geliyorlar. Hareket! Hazır! Hareket! Hazır! Şimdi! Selam sana güzel. Hudutlar üzerinde yüzen zevke damgın kartallardan. Bir kez daha
En güzel resmini gökyüzüne adeta kazıyacaklar. Evet, beş uçak, beş uçak tek birlikte grup kaldırıyorlar. Ve hareketleriyle
Ve hareketleriyle.